Selamlar kankalar. Bugün Minecraft Skyblock'ta adamdaki yenilikleri göstereceğim. Öncelikle benim adamdaki kaktüs farmı buydu. Bunun yerine bir tane de aşağıya alt katım var benim. Oraya şey hazırladım. Bir kaktüs farmı hazırladım. Ardından bir de şöyle bir küçük bir sürprizim var. Yani adama gelen ziyaretçilerime özel. Şurada zaten bir hız trenimiz vardı. Bir de buna ek olarak buraya bir anıtkabir inşa ettik. Şu ufaktan gözüküyorken hazır göstereyim. Alt kattaki kaktüs farmı da bu şekilde. Yani bir gün üşenmezsem bunu tamamlarım. Şimdi böyle bir büyüklükteki kaktüs farmı size ne kazandırıyor? Hemen bakalım abi. 13.742. O da 5850 vergiyi çıktığın zaman. Yani hiçbir şey kazandırmıyor. Yok yok, şaka bir yana. Gerçekten AFK bıraktığınız zaman bir saat içerisinde bir 60-70K falan topluyor. 70 bin lira ortalama 20 bin lira falan kazanıyorsun işte ya. Saatlik 20 bin lira kazandırıyor. Şimdi burada da bir ray sistemim var. Buraya birisi biniyor abicim burada vagona. Bu böyle dönerken tüm şey sistem hazır çalışmış oluyor. Yani benim düşüncem öyle olduğu için buraya bir ray sistemi çektim. Şimdi geldik yaptığımız Anıtkabir'e. Yani daha öncesinde Anıtkabir'e gitmedim. Böyle resimlerden gördüğüm kadarıyla yapmaya çalıştım artık. Yani ortasında havuz olduğunu görmüştüm. Yani öyle bir su şey ibaresi gördüm. Ben de ondan dolayı böyle bir şey hazırladım. Şurada da şanlı Türk bayrağımız. İçlerine hiçbir şey yapmadım. Sadece şu anlık boş duruyor. Buraların alt katına ise eğlence yerleri düzenleyeceğim. Bir tanesini yaptım zaten. Kafes dövüşü alt katta diyor. Buradan giriyorsunuz hocam. Buradan merdivenlerden pıt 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 iniyoruz. Şak, burada ne var? Orası düz duvar zaten, buradan giriş yok. Buraya bir ayna şekli vermeye çalıştım da pek olmadı sanırım ya. Buradan böyle giriyorsunuz. Burası da işte bizim kafes dövüşünün olacağı yer. Bu kafes dövüşü videosu da yakında gelir. Burada bir dövüş düzenleyeceğiz. Kafamdaki proje işte birincilik, ikincilik ligleri olsun. O şekilde ödülleri yükselterek insanlara kazandıralım diye düşünüyorum. Anıtkabir de bu şekilde gözüküyor. Şimdi şeyi merak ettim. Şimdi trenlerden, vagonlardan şuradan bir tane alalım bir. Bir gezelim bakalım odayı ya. Vay, çok ilerlediğimiz zaman bu atı cam fanusun içine koyacağım. Şunları iyi uzadı yalnız ha. Yalnız ne büyük ada yapmışsınız lan. Her yeri dolu yani. Bir şey var her yerde.
Evet, tam olarak şu görseli merak ediyorum nasıl gözüküyor diye. Şu bizim renkli oda yalnız biraz bozmuş burayı. Oğlum bu da subliminal bir mesaj gibi, Anıtkabir'in içinden işte LGBT renkleri geçti falan. Şimdi hocam buraya bir güzellik yapmak istiyorum. Yani bir dekor amaçlı. Şuralara flamalardan aynı benim markette olduğu gibi aynı şöyle yazılar hazırlayacağız. Şimdi bu yazıları hazırlamak için de bu sefer gri bayrak tercih ettim. Şimdi bakalım, yani hatırladığım kadarıyla yapmaya çalışacağım. Al sana ki. Bu arada bunda da B yapmaya çalışıyordum da pek B'yi benzetemedim. Evet, şimdi hazırladık. Şunlara bir de bir bakalım nasıl duruyor. Yani kafes dövüşü mü yapsak adını? Bence kafes dövüşü yapmayalım. Kafes dövüş yapalım direkt. Yani yine de istediğim fontları aldım yani. Şimdi şöyle yerleştirmeye doğru gidelim abicim. Yani giriş bu şekilde oldu. Şimdi son bir yazımız kaldı. Onları da hazırlayalım. Şimdilik hazırladık. Şuraya şöyle bir şöylesine bir yer hazırladım. Burada birincinin kafası olacak ve ne kadar para aldığı ödüllüğünü yazacak. İkincinin aynı şekilde böyle bir lig köşesi tarzı bir yer hazırladım. Bir de bu arada nedense şuna hasta oldum ya. Çok güzel durmuyor mu ya? Baksana şuna. Bence mükemmel. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.